Günümüzün duasıyla bugün programımıza başlayalım. Biraz sonra çok önemli bir tarihte çok yer almış çok önemli bir hadiseyi sizinle paylaşacağım inşallah. Efendim, Allah dualarımızın tümünü kabul eylesin tabii. Bizi duaları dönmüş olanlardan değil, duaları dönmemiş olanlardan eylesin ve karşısında duası icabet bulanlardan eylesin. Bu dua Hazreti İbrahim'in yeni bir gün duasıdır ve bu duanın bereketiyle ki peygamberlerin hepsi bol bol Allah'a tazarruda bulunan, yakarışta bulunan, dua eden insanlardı. Onların duaları keremli dualardı, hayırlı dualardı ki Ramazan'ın artık bu günlerinde Hazreti Ayşe'ye Peygamberimizin öğrettiği duayı çok tekrar edeceğiz. Onu biraz sonra sizinle paylaşacağım ama en başta şu duayla başlayalım. Ey Allah'ım, bu yepyeni bir gündür. Bugünü benim için ibadetle açtır ya Rabbi. Yani ibadetimi bugün de kabul eyle ya Rabbi. Mağfiret ve rızan ile kapat ya Rabbi. Bana öyle bir şuur ver ki ben bugünüme senin için ibadetle, senin için taatle, senin için Allah'a sana yakarışla bana bu yolu göster ki ben bu gecenin, bugünün, bu gecenin, bu sabahın gecesine, bugünün sabahına varıncaya kadar mağfiret ve rızan ile kapat bunu ya Rabbi. Bugün de bana iyilik ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. İyi şeyler yapabilmeyi, iyi şeylerle meşgul olabilmeyi, gönül kazanabilmeyi, insanlara merhamet edebilmeyi, yardımcı olabilmeyi, bir açığı kapatabilmeyi bana nasip eyle ya Rabbi. Beni kereminle zenginleştir, bana güzellikler, merhametler nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ben günah işleyen bir kulum, hatalarım vardır, isyanlarım vardır, nisyanlarım vardır ama Ya Rabbi hayırlı işleri yapmamda bana yardımcı ol. Şer işlere kalkıştığımda, ahirete bana zarar verecek herhangi bir amele başladığımda önümü kapat ya Rabbi. Benim şerre gitmeme engel olma. Bazen nefsim beni itebilir, kovabilir oraya doğru, sarsabilir beni, savurabilir beni. Ama sen emanınla beni kurtaracaksın ya Rabbi. Hayırlı işleri yapmamda bana yardımcı ol ya Rabbi. Bugün beni günah işlemekten uzak eyle. Her ne kadar günah işlememe niyetimde isem de, hani Hazreti Yusuf'un dediği gibi وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ, nefsimi ben temize çıkaramam. Nefis yaratılış itibariyle şerre de hayra da yönelik olabilir. Nefsim bana hep kötülüğü söylüyor. Nefsi terbiye edinceye kadar. İşte nefsim bana iyi şeyler yaptırmamayı, kötü şeyler yaptırmayı isteyebilir. Allah'ım sen beni kötülüklerden koru, iyiliklere doğru yönlendir. Allah'ım beni affeyle. Çünkü sen çok bağışlayansın ve sen kullarına merhamet edensin. Rabbim merhametinle bizlere muamele eyle. Allah bütün bu dualarımızı şöyle kabul buyursun. Bol bol nimet versin bizlere, <clears throat> ihsanda bulunsun.
Kullarını sevenlerden eylesin, Allah'ı sevenlerden eylesin ve Cenab-ı Allah adımımızı temiz eylesin. Efendim Hazreti